Hiçbir şey düşünmüyorum şu anda. Teorik olarak bıraktım yani şu an düşünmeyi. Tamamen günün bitmesini istiyorum. O kadar sıkıldım, o kadar daraldım yani. Burama kadar geldi ya. Anladınız mı? Bir şeyi beğendim, şunu beğenmedim dersiniz, şey yaparsınız. Bana hiçbir şey vermesinler. Gerçekten hiçbir şey istemiyorum yani.
Evet, büyük finale bir gün kala bugünkü yarışmacımız Fikret'ti. Şimdi ona puan verme zamanı. Eksik bir yemeği yok. Sema'nın durumu belli zaten. Üzerine de kendi beğendiği yemeklerden kaç puan vereceğini birazdan göreceğiz. Gene 3'ten başlatacağız. Herhangi bir eksiği olmadığı için arkadaşımızın. Şimdi buyursunlar, sizler açın, düşünün, yazmaya başlayın. Ben de o sırada menüsünü hatırlatayım. Füzyon wonton çorbasıyla başladı Fikret'in menüsü. Ara yemek olarak 3 peynirli patlıcan rulo vardı. Ana yemeği kurbağa bacağıydı. Ballı hardallı bir sosla ve kibrit patatesle ikram etti. Yanında peynirli kabak spagetti salatası vardı. Son olarak da limon tatlısı yedik. Verdiniz puanlarınızı gördüğüm kadarıyla. Değiştirmek isteyen var mı?
Yok.
Emin olmaya? Yok.
Yok.
Peki Tevfik. Aman Tevfik deyip duruyorum çocuğa ya. Fikret kaç puan bekliyorsun?
Beklemiyorum bir şey.
Beklemiyorum derken?
Beklentim yok.
Herhangi bir...
Genel anlamda hayattan hiç beklentim yok benim.
Niye?
Yani beklenti içine girmeyi sevmiyorum.
Ha, anladım. Onun için herhangi bir puan telaffuz etmek istemiyorsun.
Nötr. Evet.
Peki. Beklentisiz bir yarışmacı. Bakalım ilk olarak da Yeliz'in puanıyla başlayalım bakalım açık oylamalara neler olacak. Evet Yeliz, aç ve yüksek sesle söyle lütfen puanını.
Benim Fikret Bey'e puanım 4.
Ha, kapatabilirsin. Neye verdin bir puanı?
Sadece kurbağa bacağına.
Teşekkür ederim.
Alışmış 4 puanları yapıştırmaya. Herhalde benden eli alıştı Zuhal Hanım.
Niye alışmış diyorsunuz Neval Hanımcığım? Lezzetler ortada, menü ortada, sunum ortada. Neye verecektim ben puanı?
Yeliz Hanım, salata da kötü değildi.
Size göre kötü değil, bana göre kötü.
Teşekkür ederim.
Yani siz zaten buraya o kadar çok beğenmemeye gelmişsiniz ki.
Ya lezzetli yapaydınız da notları vereydim.
En yüksek puanınız 5-5 mi? Size 6 mı verdi
Yarını iple çekiyorum. Bakalım yarın ne
Yo, 6
hatırlamıyorum yani.
yiyeceğiz yani.
verdim Yusuf Bey'e.
Üzerine kimse çıkamıyor, anlamadım yani.
Evet, 6 verdi bana.
Pardon.
6 verdiniz Yusuf Bey'e, 4-4 gidiyorsunuz.
Bana da 5 vermişler.
5 verdim Sema Hanım'a.
Ben
Çok puan vermişsiniz
çok komik puandı.
Bir kere puan ver.
ya. Gerçekten çok komiksiniz ya.
Puanınız çok komikti.
Peki.
Bir nedir ki yani? Ne diyelim? Bir nedir?
O da vermesem olurdu ama kurbağa bacağına kıyamadım yani.
Vermeseydiniz o zaman. Vermeseydiniz o zaman yani.
Evet, bakalım Sema'dan kaç puan gelecek?
Evet Sema, sen de paylaş bizlerle puanını.
Benim puanım 5.
5. Kapatabilirsin.
Hiç puan vermedin sen o zaman.
Tatlının tadını beğenmiştin sanki.
Şimdi daha yüksek not versem bu sefer gerçekten Bebe Yusuf'a
Ama şimdi ona haksızlık olacak diye buranın puanını kesmek niye ki?
Haksızlık olurdu.
Yani tatlıyı beğendiysen.
Hiçbir şey anlamadım ben bu işten.
Yani ben size hakkaniyetsiz olduğunu zaten başta da söylemiştim. Bana 7 verseydiniz Fikret Bey şu an rahatlıkla 6 verebilirdiniz.
ben sana 7 veremezdim çünkü yemeklerini beğenmedim Yusuf.
Yani o zaman haklı olmadığınızı,
Onun için buna da 5'i yiyemediğim için verdim. Diğer yemekleri de beğendiğimi söylemedim zaten.
yani hakkaniyetli olup olmadığınızı tekrar sorgulamak lazım o zaman.
Ben hakaniyetliyim.
Geliyorsunuz diyorsunuz ki size 6 puan verirsem Yusuf Bey'e haksızlık olur dediniz. Bana keşke 7 verseydiniz. Şu an gönül rahatlığıyla 6 verebilirdiniz. Hiç sıkıntı olmazdı.
Senin yemeklerin 7 puanlık değildi.
Fikret Bey o kadar
Benim yemeklerim 7 puanlık değil miydi?
Değildi.
avukatlığını yaptınız Sema Hanım'ın.
Ya haksızlık yapıyorsunuz hanımefendi.
Gördü puanlamayı.
Zuhal Hanım,
Yok, ben birisine puan verirken oradan puan alacağım diye puan vermediğim için problem yok yani.
Fikret Bey benim avukatlığımı yaptı ama puanı da belliydi. 6 puan verdi.
Yine 6 puan. Yani yine daha bir puan daha yüksek verirdim.
Ay 7 puan verdi pardon.
Evet, onu söyledim.
Ay yo 6 puan verdi.
Evet.
Evet.
Evet 6 verdiniz.
İşte 7 verebilirdim diyor ya.
Benim o kadar güzel yemeklerime 6 veriyorsa benim 5 vermem.
Benim de yemeğim güzeldi aslında. Çorbam da aslında hamurum pişmiş de.
Yok çorbanızı gerçekten beğenmedim ama.
Velhasıl ya, sorun yok.
Onun tadına taktım.
Sema Hanım'a ben hiç yakıştıramadım açık konuşmak gerekirse.
Damak tadınıza uymamış olabilir.
Yok yakıştırılmayacak bir şey.
Sonuçta size burada bir saniye. Sonuçta size burada bir inisiyatif yapıldı, doğru mu? Hiç yemediğiniz için ne oldu?
Evet.
5'in üzerinde puan vermeniz gerekirdi. 5'in aynısını vermek demek sizin hiçbir menüye hiçbir puan vermemeniz demek. Ben hiçbir şey anlamadım bu işten yani.
Bakın ben tatlının da tadının güzel olduğunu söyledim ama tatlı yoktu ortada.
Evet dedin, o zaman 6 olmalıydı. Tatlı yoksa ortada nasıl tadı güzel?
Tatlı yoktu. Bir kaşık yedik.
Sema Hanım kendinizle çelişiyorsunuz.
Bir kaşık aldık. Belki devamını yemek istiyordu.
Yapmayın ya.
Yemeklerde zaten devam getirilmez.
3 kaşık almam gerekiyordu ama 3 kaşık tatlı yoktu.
Diyorsunuz ki bu sefer de Yusuf Bey'in hakkını yiyecektin.
Ay.
O zaman ben şunu anlarım. Fikret Bey'den korkmuyorum, Yusuf Bey'den korkuyorum. Nasıl oluyor?
Hayır alakası yok. Bakın tatlının tadını beğendim ama yiyeceğim tatlı yoktu.
O zaman niye 5 puan? Ben söyleyecek bir şey bulamıyorum şu an ya. Gerçekten herkes o kadar çelişkili konuşuyor ki. Ya bu haksızlığa da susamayacağım yani.
Hayır benim konuşmalarım çelişki değil. Haksızlık yapmıyorum.
Yani tatlının tadını beğendiysen en azından, tamam ben de söyledim formu, en azından bir puan daha verilebilirdi ama tabii ki senin tercihin.
6 olmalıydı.
Peki devam ediyoruz Yusuf'un puanıyla.
İnanamıyorum ya.
Evet Yusuf, senin de puanını merak ediyoruz.
Ben Sema Hanım gibi haksızlık yapmadım. 3'ten başlamamız gerekiyordu. Söylediğim gibi masada sadece tatlınızın tadını beğendim Fikret Bey. Onun için de 1 puan verdim.
Yok, ne diyeyim ki?
4 yani.
Evet, sadece tatlının tadını beğendim Zuhal Hanım.
Hak'tan konuşanlara bakın.
Kapatabilirsin.
Gerçekten inanamıyorum ya şu an.
Düşük oldu. En azından 5 verebilirdin yani.
Bizi de
Ama kurbağa bacağı da güzel dedin tadına.
Ay söyleyecek bir şey bulamıyorum ya.
Zuhal Hanım, ben pankosunun oturmadığını söylemiştim.
Ha, pankosu oturmadı diye.
Oturmuştu, oturmuştu.
Dökülüyordu beyefendi. Nasıl, nerede oturuyordu?
Oturmuştu. Nerede dökülüyordu ya? Geç bunları.
Fikret Bey olmamıştı. Tabii tek tatlınızın tadı güzeldi yani tatlının kıvamı bile güzel olmamıştı ya.
Tamam tamam boş.
Bu basit tatlıyı bile yapamamışsınız.
Geç geç geç.
Geliyorsunuz hala burada haktan, hukuktan bahsediyorsunuz yani lütfen.
Geç.
Evet.
Tatlıyı yapamasaydı hepimiz burada limonun dibine kadar yemezdik. Öyle değil mi Yusuf Bey?
Ben yemedim şahsen.
Pardon, ben yemedim Neval Hanımcığım.
Ben sadece bir kaşık aldım.
Siz yediniz, ben yedim.
Ben bir tanesi.
Peki senin puanını göreceğiz o zaman.
Ara sıcağım da güzeldi.
Ara sıcağınız asitli
Ay, ara sıcağınızı
Güzel.
olduğunu söylemiştim.
beğendim.
Ağzım bile yanmıştı hatta.
Evet, son puan gelecek bugün için Neval'den. Evet Neval, görelim ve duyalım lütfen.
Tabii Fikret Bey'e puanım 6 Zuhal Hanım.
6.
Evet.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet, sana da teşekkürler. Eline emeğine sağlık diyoruz.
Sizinle olmak güzeldi benim.
Risk aldın. Teşekkür ederiz. Ve de yarın son artık yarışmacımız Yeliz yarışacak ve büyük finali onunla yapacağız. Bakalım neler olacak. Herkese iyi akşamlar efendim.